Maşallah maşallah, hanıma bak hanıma, çiçek yetiştirmiş. Belkoz'un doruğunda. Oh süper. Cam güzeli, yaprağı güzel. Şurada bir tane çiçek daha açmış. Çok tatlı. Bunu şu çilli begonya, şu da yılbaşı çiçeği. Vay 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 vay, maşallah maşallah. Orman gibi olmuş.
Güzel olmuş çiçekleri.
Ee,
Çiçekleri güzel olmuş.
Burada da saniye baş sermedi verecek. Hamur yoğuruyor, hamur. Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol canım.
He.
Sana yaptı bu ekmeği.
Yok sen yapacaksın. Bana ne?
Niye?
Sen yapacağım dedin. Sen hızlı yapıyorsun. Beceriklisin maşallah maşallah. He uşağım he.
Ha işte ha.
Başka yerde iki yumruğuna yapıyorlar he. Biz tek yumruğuna yapıyoruz. Elini biraz temizlesene. Cizme gibi gidiyor bileğine yukarı. <laughs>
Al
Hı.
Kolumdan gidiyor.
şey ağzı kesken sen yapma, dikkat et elin kes.
Elini kesmez.
Dikkat et elin kes.
Heh.
Ağzını bayağı bıçak gibi kesiyor çünkü.
Eline bir kaşık yağ döküvereyim, iyi olur. Eline yapışmaz. <laughs>
İş yoğurmada.
Oo.
Yoğurunca ekmek çıkar.
Hamuru güzel yoğurursa.
Hamur ele, şey, un elekten hamur bilekten derler. Değil mi?
Sert mi? Cıvıyım hamuru.
Hava soğuk çıkmaz şimdi. Yazın cıvıyor da şimdi cıvımaz.
Ay. Çok güzel.
Heh.
Kaynağı yumruk suyu değil.
Yumruk suyu, evet.
Hamur.
Ben çiftçiyle karaca koydum deme çıktılar bunlar ona bakıyorum.
Sen civcivini koy istersen. Ekmeğe başlamadan.
Onları tavukları da sokayım içeri. Vur.
Senin sağ elin mi kırıldı, sol elin mi?
Sağ sol taraf.
Ha. Aferin, yoğuruyorsun ha. Ha uşak ha.
<laughs> Hamur. Hamur çok.
Börekçi dükkanı aç vereceğim sana. Yufka çap börek yufkası satarız. Bakak börek.
Börek mi yapacağım?
Börekçi dükkanı aç vereceğim sana diyorum.
Al hadi.
Yufka hamuru elle böyle yoğruluyor. Makinamız yok.
<laughs> Makinemiz yok.
Makinemiz insan gücü. Köyde yaşayan insanlara spor gerekmiyor. Hamur yoğur, inek sağ, bulaşıkları yıka, tarlaya git, ot topla, ot biç, fasulye topla, gel, yemek yap, konserve yap, kışlık mantara git, beş kilometre uzak dağlara.
Bulaşık yıka. Fasulye kaz.
Köyde spor yok. Ama spor yapanlardan çok spor yapıyoruz. Bu şimdi bilek sporu. Bilekleri güçlendiriyor. Hadi bakayım. Başla yumruklamaya.
Başlıyoruz.
Heh. Aferin. Yoruldu. Huh çekti. Kolay bir şey değil.
Çok zor bir şey.
Şehirde yufkacılar makinayla yoğuruyor. Çoğunu makinayla açıyor. Burada her şey elle.
Her şeyi elle yapıyoruz. Murat burada bir yarım mum var.
İnsan gücü
Hamur.
vardır.
Vallahi var.
Ne zaman bitirirsin? Kaç saat sürer?
İki saatte biter.
Bir saatte.
İki saatte.
Aferin be. Şimdi saat beşi on beş geçiyor mu? Yok. Ha.
Daha dur başlamadım hem ekmeğe.
E, hamur yapıyorsun daha işte. Onu da sayacağım.
Ne sayması?
<laughs>
<laughs> Eskiden böyle kalabalık hemen böyle yapardım.
Teknede maşallah
Hamur teknesi.
şey kadar, çocuk mezarı kadar var.
<laughs> Eskiden bunlar ağaçtan oldu.
Evet, ağaçtan teknelerimiz vardı.
Şimdi
Tahtadan.
çamdan, tahtadan, çamdan.
Tahta, dört tahtayı yan yana çakıp tekne yapıyorlardı. Hadi bize kolay gelsin. Ek, yufka yaparken de çekeceğim. Bu hamur yoğurmaydı. Görüşürüz.
Bu kadar.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Saniyenin yufka yapışını çekeceğim ben birazdan.